Bazı bir kupa yapıp başka karakterleri bir kupa yapacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz Nur Brawl Stars oynuyoruz. Kasıyoruz bazımızı. Çifte belada. Arkadaşlar yanımda arkadaşım Ahmet var. Yani biz Nur Brawl Stars oynuyoruz. Bilenler bilir arkadaşlar. Tavuklar ötmesi. Kasıyoruz arkadaşlar. Tavuklar susun lan. Şöyle arkadaşlar ilk yükümüzü aldık. Arkadaşlar ilk yükümüzü aldık. Şurada Lily var. Sıkıntı karakter. Lily'yi de kasmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Yanında Ahmet var arkadaşlar. Nur Brawl Stars'ın prosudur.
Ee,
Şu an ben oynuyorum arkadaşlar.
elli tane bir karakter.
Arkadaşlar ee, aksesuar değiştirmeyi unutmuşum. Aksesuar değiştireceğiz normalde. Oyundan sonra. Ne? Arkadaşlar burada çok ses gidiyor ya. Şuraya geç. Şuraya geçelim arkadaşlar. Çok ses gelebiliyor arkadaşlar. Ayarlayacağız her şeyi. Arkadaşlar elli rütbe üzerinde yine bas kasabiliriz. Bunu bir, bir, bin kupa yapalım arkadaşlar. elli rütbe üzerinde bas kasabiliriz. Bu videoya iki yüz like gelirse elli rütbe üzerinde bin beş yüz kupaya bas kasacağız. iki bin kupaya yapabiliriz. Ha, ultimiz var. Burada biri var arkadaşlar.
Gerçekten hiper şarjı.
Evet arkadaşlar dördüncü olduk. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Evet arkadaşlar öldük. Bin kupa oldu mu? Son maç arkadaşlar. Aksesuar değiştirmeyi unuttum arkadaşlar ya. Yine mi yine mi ya? Son maç. İnşallah bin kupa olur arkadaşlar.
Arkadaşlar benim elli karakterde hepsi şey elli karakter <coughs> bin kupa.
Arkadaşlar bu şey e, sade Brawl Stars gerçek yani gerçek Brawl Stars'ın hesabım gitti. yüz kırk bin kupalı hesabım gitti.
Evet arkadaşlar.
Hani YouTube hesabım da vardı. Ya git Colt ya. Sıkıntı karakteri ya. Evet arkadaşlar. Beklenen an geldi. Ve eksi yüz otuz. Bir maç kazanırsak bin kupa. Arkadaşlar çok eksiyoruz. Çok eksiyor.
Ben aksesuarımı değiştirmeyi unuttum.
Evet arkadaşlar yine aksesuar değiştirmeyi unuttuk. İşte beynimiz bu kadar bizim. Aksesuar değiştirsem kazanırdım. Ben bu aksesuarı ne yapayım? Direkt basak ya. Zaten bir boka yaramıyor. Search gelme search. Cin search. Search geliyor arkadaşlar peşimizde yani. Arkada da B var. B git. üç iki alırsak kazanma şansı.
Ben burada Uğur Baba'yı görüyorum.
Arkadaşlar yapacağız da derken bu karakter ne vuruyor? Abi bu karakter çok fena ya. Zeki'ye bak. Zeki içimizden geçti. Evet arkadaşlar öldük. Öldük mü? Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Yaşıyoruz. Daha bir kişi ölmüş. Ben saklanıyorum arkadaşlar ya. Oyun çok sıkıcı olacak saklanmaktan da. Kazanabilmek için saklanacağız. Kazanabilmek. Bir, bir, birini öldürdü arkadaşlar. Yani bu serinin devamını gelmek istiyorsanız buna alttan çok kolay bir şekilde iki yüz bin like atıyorsunuz. Ay, hatta iki yüz bine gerek yok. bin like atıyorsunuz. Bunun serinin devamını çekiyoruz. Arkadaşlar iki yüz like atın, serinin devamı gelsin. iki yüz like atarsanız serinin devamı gelecek. Atlamayacağım. İyi atlayacağım. Bakın ölecektim. Bu el kazanabileceğiz mi arkadaşlar? yedi ikimiz var bilmiyoruz. Altta birileri yok. Colt. Heh, şimdi en sıkıntı karakter Colt. Gördüğünüz gibi dönmek tercihimden başka bir şey yapamıyoruz. Ve öldü. Belki bir maç daha gireceğiz ama önce aksesuarı değiştireceğiz. Değil mi Ahmet?
Certified lifesaver.
Kostüm kalsın. En sevdiğim kostüm bu olduğu için bazın. Zaten bunu kullanıyoruz. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Bu video altı yedi dakika olacak gibi geliyor bana arkadaşlar. Bundan sonra hatta elli like olunca arkadaşlar YouTube hesabımı daha yeni açtım. Yeni açtım arkadaşlar. elli like olunca abonemiz şey canlı yayın yapacağız. Hangi karakteri kasarsak hesap diyeceğim derken baz atladı üzerime vereceğim. Evet arkadaşlar. Vallahi bu video bayağı dakika olacak. Savaş topunun haritasına bakıp savaş topu kasacağız arkadaşlar.
Another day, another life saved.
Şöyle bir bakalım. Bence güzel ya. Başlatalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Eğer bu serinin devamı gelmek istiyorsanız yine like atın, yine like atın, yine like atın. Ben dememe gerek yok arkadaşlar. Siz atarsınız. Like atarsanız bana çok iyi bir can borcunuz olur. Evet arkadaşlar, Dynamike çok sinirli. Biz Dynamike bir mutlu yapmıştık herhalde. Bilenler bilir.
Hatta bin beş yüz.
bin beş yüz kupa üzerinde Dynamike, bin kupa üzerinde kasabiliriz bak. Dynamike güzel karakter. Ama yetenek gerektirir. Colt'u da kasabiliriz. Colt da yetenek gerektiren karakter. Willow geliyor. Willow'u atlasam öldürebilir miyim? Ya duramadım. Bir tane daha atayım. Dynamike atlasam. Bunu da öldürürüm. Çok iyi. iki kill. İki kill'imizi aldık da. Ya bizim Mortis ne yapıyor? Hiperimde oldum, adamları uçurmaya taktiğine döneceğiz. Şimdi Düz yürüsem gol atardım arkadaşlar. Ama atamadım. Hiper ulti var herhalde değil mi? Bakalım. Var. Çok iyi. Bence de güzel oynuyormuş ha. Bastım. Düz yürüyerek gol atar mıyım derken Can gol attı. Helal olsun Mortis'e. Ona helal derken Willow beni içine aldı. Willow beni içine alması çok sıkıntı, çok sıkıntı ya. Dynamike çok iyi tutturdu abi. Tomar yedi yüz elli işte sıkıntı. Bella da. Aha bizim duvar yıkıldı. Sıkıntı yere geldik. Oradan birini tutamadık. Birini tutamadık. Ben ölürsem arkadaşlar bizim bende zaten ne yapıyor Allah bilir. O zaten yan gelir. Hadi. Ve iki sıfır arkadaşlar yeni. Arkadaşlar video herhalde otuz dakika gibi olacak ve dokuz yüz kupa. Son maç arkadaşlar kazanırsak bin kupa. Abo. Ama bizde de altın var. Aşamalı hiç kasamadığım için arkadaşlar aşamalı kasmayı hiç düşünmüyorum. Aha. En sıkıntı ne arkadaşlar? Bizim Colt A F K'ysa. Gol mü? Arkadaşlar yuh Mortis yuh. Ben bu abi arkadaş isteği atsam var ya. Bu abi iyi oynuyor ya. Ya ben de birini öldüreyim derken öldük arada. Ama bizim Colt oyuna geldi. Altın Colt. Bence kazanacağız arkadaşlar ya. Kaybedersek ben hani oyunu bırakırım. Var mı daha ötesi? Ya bu bizi öldürecek ya. Ama ultim olursa bilmem. Evet öldürdü. Aa öldüremedim. Bunu da öldürdüm. Çok iyi. Bunlar çok sıkıntı. Colt da beni burada tutamaz. Ve iki sıfır.
Yıldız oyuncu kim olmuş?
Yıldız oyuncu Colt olmuş. Ve bin beş kupa. Arkadaşlar video buraya kadardı. Görüşürüz.